Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle 1. sınıf zihinden toplama işlemi konusunu öğreneceğiz. Hemen başlayalım. Bu konuyla alakalı öğreneceğimiz ilk yöntem ileriye doğru sayma yöntemi. Problemimizi okuyalım. Postacı amca Cemile'ye 6, Can'a 3 mektup getirmiştir. İkisine toplam kaç mektup getirmiştir? Cemile'ye 6, Can'a ise 3 mektup getirmiş. 6 ile 3'ü toplarsak postacı amcanın ikisine toplam kaç mektup getirdiğini bulmuş oluruz. Peki 6 ile 3'ü zihinden nasıl toplarız? 3 sayısını 6'nın üzerine ileri doğru sayalım. 7, 8, 9. Demek ki 6 artı 3 9 edermiş. Şimdi örneklerimize bakalım. İlk önce 1 ile toplamaya bakalım. 7 artı 1 kaç eder? 7'nin üzerine 1 ekliyorum. Yani 1 ileri gidiyorum. 7 artı 1 8 eder. 9 artı 1 kaç eder? 9'dan sonra 1 ileri gidiyorum. 10 eder. Devam edelim. 2 ile toplamaya bakalım. 8 artı 2 kaç eder? 8'den sonra 2 ileriye gidiyorum. 9, 10. 10 eder. 11 artı 2 kaç eder? 11'den sonra 2 ileri gidiyorum. 12, 13. 13 eder. Şimdi 3 ile toplamaya bakalım. 13 artı 3 kaç eder? 13'ün üzerine 3 ileri gidiyorum. 14, 15, 16. 16 eder. 14 artı 3 kaç eder? 14'ün üzerine 3 ileri gidiyorum. 15, 16, 17. 17 eder. Devam edelim. 4 ile toplamaya bakalım. 15'in üzerine 4 ileri gidiyorum. 16, 17, 18, 19. 19 eder. 9 artı 4 kaç eder? 9'un üzerine 4 ileri gidiyorum. 10, 11, 12, 13. 13 eder. Devam ediyorum. 5 ile toplamaya bakıyorum. 6 artı 5 kaç eder? 6'nın üzerine 5 ileri gidiyorum. 7, 8, 9, 10, 11. 11 eder. Devam edelim. 5 artı 5 kaç eder? 5'in üzerine 5 ileri gidiyorum. 6, 7, 8, 9, 10. 10 eder.
5 artı 5'i ileriye doğru saymasak bile 10 ettiğini zaten biliyorsunuzdur. Şimdi devam edelim, diğer yöntemimize bakalım. İkinci yöntem 10'a tamamlama yöntemi. İlk önce problemimizi okuyalım. Murat'ın 8 hikaye kitabı vardı. 5 hikaye kitabı da babası aldı. Murat'ın kaç hikaye kitabı oldu? Murat'ın 8 hikaye kitabı vardı. 5 tane de babası aldı. Murat'ın toplam kaç hikaye kitabı olur? Bu toplama işlemini zihinden yapabilmek için 8'i 10'a tamamlayabiliriz. 8'in 10 olabilmesi için kaça ihtiyacı var? 9, 10. 2'ye ihtiyacı var. 8'in ihtiyacı olan 2, 5'in içerisinde var. Çünkü 2 artı 3, 5 eder. 8'i 10'a tamamlamak için buradaki 2'yi 8'e ekliyorum. 8 artı 2, 10 eder. 10 sayısını buraya alıyorum ve kalan 3'ü 10'a ekliyorum. 10 artı 3, 13 eder. Bu şekilde zihinden toplamış oluyorum. Peki 10 ile zihinden toplama nasıl yapılır? 10 ile 4'ü topluyorsak toplam 14'tür. Sanki sayıları hızlı söylüyormuş gibi. 10 artı 7 kaç eder? 10 artı 7, 17 eder. Devam ediyorum. 10 ile 9'u toplayacaksam 10 artı 9, 19 eder. 10 ile 1'i topluyorsam 11, 10 ile 2'yi topluyorsam 12, 10 ile 3'ü topluyorsam 13, 10 ile 4'ü topluyorsam 14 diye devam eder. Şimdi devam edelim, örneklerimize bakalım. 6 artı 4 kaç eder? 6'yı 10'a tamamlamak için kaç gereklidir? 6'yı 10'a tamamlamak için 7, 8, 9, 10, 4 gereklidir. O zaman 6 artı 4, 10 eder. Devam edelim. 5 artı 8 kaç eder? 8'i 10'a tamamlamak için kaç gereklidir? 9, 10. 2 gereklidir. 5'in içerisinde 2 var. Geriye kaç kalır? 3 kalır. Buradaki 2'yi 8'e ekleyebilirim. 8 ile 2'yi toplarım. 10 eder. Burada 3 kalmıştı. 3'ü de 10'un üzerine eklerim. 13 eder. Devam edelim. 7 artı 6 kaç eder? 7'yi 10'a tamamlamak için kaç gereklidir? 8, 9, 10. 3 gereklidir. 7'yi 10'a tamamlamak için gereken 3, 6'nın içerisinde vardır.
6'nın içerisinden 3'ü alırsam geriye 3 kalır. Buradaki 3'ü 7'ye ekleyelim. 7 artı 3 10 eder. Geriye 3 kalmıştı. Geriye kalan 3'ü 10'un üzerine ekleyelim. Toplamımız 13 eder. Devam edelim. 9 artı 3 kaç eder? 9'un 10 olabilmesi için kaç gereklidir? 9, 10. Sadece 1 gereklidir. 9 için gerekli olan bir sayısı 3'ün içerisinde vardır. 3'ün içerisinden 1'i alırsam geriye 2 sayısı kalır. Buradaki 1'i 9'a ekleyelim. 9'a 1 eklersem 10 eder. Kalan 2'yi de 10'un üzerine eklerim. Toplam 12 eder. Devam edelim, diğer yöntemimize bakalım. Üçüncü yöntem sayı çiftlerini kullanmaktır. 1 artı 1, 2 artı 2, 3 artı 3, 4 artı 4, 5 artı 5 gibi. Şimdi problemimizi okuyalım. Enes'in 4 küçük arabası vardı. 4 küçük araba da dayısı aldı. Enes'in toplam kaç arabası oldu? Enes'in 4 arabası vardı. Dayısı da 4 araba aldı. Enes'in toplam kaç arabası oldu? 4 artı 4'ün 8 ettiğini hepimizin bilmesi gerekir. Mesela 1 artı 1 2 eder. 2 artı 2 4 eder. 3 artı 3 6 eder. 4 artı 4 8 eder. 5 artı 5 10 eder. 6 artı 6 12 eder. 7 artı 7 14 eder. 8 artı 8 16 eder. 9 artı 9 18 eder. Ve 10 artı 10 20 eder. Eğer sayı çiftlerinin kaç ettiğini bilirseniz, sayı çiftlerini kullanarak zihinden toplama işlemini çok rahat yapabilirsiniz. Şimdi örneklerimize bakalım. 6 artı 5 kaç eder? Sayı çiftlerini kullanarak zihinden toplamak istiyorum. 6'nın içerisinden 5'i alıyorum. Geriye 1 kalıyor. 5 ile 5'i topluyorum. 10 eder. Üzerine 1 ekliyorum. 11 eder. Devam edelim. 3 artı 4 kaç eder? Yine sayı çiftlerini kullanmak istiyorum. 4'ün içerisinden 3'ü alıyorum. Geriye 1 kalıyor. 3 ile 3'ü topluyorum. 6 eder. Üzerine 1 ekliyorum. 7 eder. Devam edelim. 7 artı 9 kaç eder? Yine sayı çiftlerini kullanarak zihinden toplama yapmak istiyorum. 9'un içerisinden 7'yi alırsam geriye 2 kalır.
7 ile 7'yi toplarsam 14 eder. Üzerine 2 eklersem 16 eder. Devam edelim. 6 artı 8 kaç eder? Yine sayı çiftlerini kullanmak istiyorum. 8'in içerisinden 6'yı almak istiyorum. Geriye 2 kalıyor. 6, 6 daha 12 eder. 2'yi de üzerine ekliyorum, 14 eder. Devam edelim. 9 artı 8 kaç eder? Zihinden toplama yaparken yine sayı çiftlerini kullanmak istiyorum. 9'un içerisinden 8'i alırsam 1 kalır. 8, 8 daha 16 eder. 1'i de üzerine eklerim, 17 eder. Evet, devam edelim. 10 artı 10, 20 eder. Onar onar saymadan zaten bunu biliyorsunuz. 10, 20. Sorularımızla birlikte konumuzu da bitirmiş olduk. Hoşça kalın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup yorum yapmayı, kanalımı Facebook ve Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın.